Hani İmam Buhari Hazretleri bu şeyi toplarken bak bu şöyle bir alim çok hadis ilminde şöyle ileri diye bir adamı gösterdiler. <clears throat> Hazret tam geldi, e, onu dışarı uzaktan gördü. Adam da atını çağırıyordu tam o sırada. Elini uzatmıştı tam şöyle. Hazret bunun hareketini gördü, elini uzatmasını gördü. Tamam dedi. Geri döndü. Almaya gerek kalmadı evladım dedi. Geri döndü. Niye sizce? Niye geri döndü? Aslında bir hadisi şeriftir aslında bu.
Atı kandıran bizi de kandırır.
Bir hadisi şerif. Bir hadisi şerife riayet etmediği için böyle oldu. Yani e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin yanında bir anne çocuğunu çağırmıştı. E, evladım gel bak sana ne vereceğim dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri normalde karışmaz. Ama orada sordu, önemli bir mevzu olduğu için, bir şey anlatmak, bize bir şey anlatacağı için. <clears throat> Ona ne vermeyi istemiştin dedi. E Allah Resulü ona hurma vermek istemiştim. Dikkat et dedi, eğer vermeyecek olsan yalan yazılacak. Bak bu kadın vaat etti değil mi? Çocuğuna bir şey vermeyi. Bu Pavlov'un köpeği aslında, hani hayvanları terbiye ederken kullanılan bir usul. Pavlov'un köpeği deneyini biliyorsunuz ya. El, eline alırsın şeyi, şekeri alırsın, hayvanını çağırırsın, bir gelir. Sonra bir daha şekeri alırsın, hayvanı çağırırsın, gelir. Eline bir şey almadığında elini uzattığında artık hayvan gelir. Hayvana bir şey vaat etmediği halde elini uzattı, elinde bir şey yoktu, bu bile hani dedi sıkıntı, bak yalan olma ihtimali gitti. Hani bunlar incelenip sık dokunulan işler. Necati abinin yazdığı yerde bulduğu kağıdı hadis diye kitabını <laughs> almıyorlar cancağızım. Alim ulemadan alınır. Bunu anlatamıyorsun da. Böyle alim ulemaya hürmet kalmadı mı? Tanımıyor ki adam alim ulemayı.
O da adam, ben de adamım oluyor finalinde.
Finalde tam olarak öyle oluyor. Nasıl anlatayım şimdi? Öyle bir tertip etti ki Hazret zaten. Dört tane İmam Ahmet İbn Hanbel Hazretleri falan baktı. İmam Buhari'nin kitabına baktı. Dört tane hadiste e, şey yaptılar. Hani sahihleri özel olarak topladığı bir kitap ya. Dört tanesinde böyle ihtilaf ettiler. Bu, bu adam doksan dokuzluk adam mı, yüzlük adam mı diye. İhtilaf bu. Bak yedi, aynen siz zaten adamı görsen tanımazsın.
Gene bizlik değil aslında.
Ne demek istediğimi anlıyor musun? Bak bu ad-, Hasen mi yoksa sahih kategorisi mi aslında? Hani dört bak o kadar rivayetten dört tanesi. Az uz bir iş mi? Ya bak ne kadar ilim gerektiğini bilmiyoruz. Hani Allah kitap, Kur'an, sünnet konularında ne kadar ağır ilimler, ne kadar konu olduğunu bilmiyoruz. Bak bir tane şey söyleyeceğim. Özellikle mesela tefsir ilmiyle alakalı. Zannediyor ki böyle kitaba bak kafana göre çıkar. Öyle zannediliyor. Bak bir cümleyi anla ne kadar ilim gerekiyor, ne kadar altyapı gerekiyor. Bu hadis Buhari ve Müslim'in, bak tefsirde görürsün. Bu hadis Buhari ve Müslim'in şartlarına uygundur. Ama Buhari ve Müslim bu hadisi tahriç etmemişlerdir. Bu cümleyi yazabilmek için lazım olan ilmi bir hesaplayın. Buhari, İmam Buhari'nin şartlarını bileceksin. Şartların ne kadar ağır olduğunu biliyorsun. İmam Müslim'in şartlarını bileceksin.
Sonra kitapları komple bileceksin ki bu hadis orada var mı yok mu bilesin. Kontrol F'le arama şansın yok o zaman, değil mi?
Yani.
Bizimkiler gibi bilgisayardan aç, aç ondan ara, yok öyle. E, bileceksin. Sonra di, o hadisi bileceksin. O hadisin orada geçme, o, e, Buhari'de Müslim'de geçmediğini bileceksin. Bu cümleyi yazabilesin. Tefsirde geçen bir cümle. Sen ne anlıyorsun? Millet kafasına göre konuşuyor anasını satayım. Değil işte. Şu ilmin kaçı var sende? Hiçi. Kafana göre bakıyorsun, ne çıkardığın da belli değil. Anlamıyor ki, Arapçası da yok. Geçtim şeyi, mealinden hüküm vermeye çalışıyor.